Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Overwatch videosuyla daha sizlerleyiz. Direkt spoiler vermiş olarak başlıyoruz ama başlangıcı geçelim. Kim hile diye bakıyordum. Bir tane, üç tane mi? Oo. Bir kişi hariç takım arkadaşlarıyla beraber girilmiş bir maç. İzleyicimizin de yorumuna bakacak olursak üç hileci var. Abi kim kimi yerse demiş. Bakalım kim kimi yiyecek görmüş olacağız. Ee, en çok kill alan kimdi abi? Onları izleyelim. Elasbullah, Levin Art. Zaten maç içerisinde de anlarız. Bir Asbullah, bir de Clevin Art mıdır, Dart mıdır, ne atsa onu izleyeceğiz. Bu arada video beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten de Discord'umuza katılın ve bizimle maçlarımızı paylaşın. Bakıyorum en çok kill almış. İlk, ilk maçtan kill alan yok abi. Oo bir dakika. Snoopy almış. Adamlara şey düşmemiş ki abi, o yüzden. Snoopy hangisi lan? Bu mu acaba? Bu değil. Evet, şu anda A F K nasıl kill aldığını izleyelim. Glock'la. Kılçıksız oynuyor arkadaşlar. Kılçıksız süper ya. Ya Zanteres. Ya piyasadan çekil abi. Niye oynuyorsun ki? Ya Woxic falan bunlar artık bırakması lazım abi. Böyle oyuncuların oynaması gerekiyor ya. Bu kill almamış. Ya vara gider gibi anasını satayım. Kill arayan, kill alan hileci bakıyoruz ya. Pazardan sanki domates seçiyoruz. Seçiyoruz, saçıyoruz. Elasbullah'ı izliyoruz. Evet, pus, pusmuş. Hileyle beraber pusmuş. Hile diyemem buna. Daha bir şey görmedik çünkü. Evet, Snoopy Duck şu anda aim koydu, bekliyor. U S B ile vuruyormuş ama bende Deagle falan vardı sandım. S diyor. Üçüncü rounda geçelim. Evet, şurayı düzeltmişler sonunda. Valve'nin yapmadığı Overwatch'ı biz yapıyoruz arkadaşlar. Yani o yüzden destekler önemli. Yakın zamanda da güzel bir duyurum olacak. Evet. Kimi izlesek zaten hileci olduğu için. Süper abi. Evet, mükemmel.
Temiz. Ya bir de arkasına bakıyor hiç. Radar kontrolünü geçtim. Onu kadar geçtim de yani üç kill almışsın. Düşmanın, son düşmanın orada olduğunu bilmen lazım hocam. Ya rezillik ya. Evet, hilecilerden bir bok çıkmamış bu el. beşinci rounda geçeyim. Gerçi çıkmıştır muhtemelen de. Evet. Elasbullah S S G. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz diyecektim ama bayağı iyi görüyorsunuz. Evet. Duvarlar mermi geçirebilse zaten. Evet, fark etmiyor. Sisin içinden de vuruluyor. Şu silah yapanlar bile senden iyi kullanmamıştır be hocam. Oğlum solundaki. Evet, hileci çatışması bu arada. üç tane hile ile beraber. Maşallah. Aha. Hocam iki kör birbirini vurdu. Sakin lan, öyle bir falso yok. Evet, killere geçeceğim ya. Rezillik ya. Artık farkındaysanız şey yok. Ee, böyle göstermeden işte sakin bir hile içerisinde oynayan yok. Herkes ya S S G ile ya aimbot'la işte bir şekilde oynuyor. elli altmış kilo adam çoğu kişi banlanmıyor. Bugün bir izleyicimiz maç atacaktı. yedi tane hile var dedi. Onun da S S'ini göstereceğim. Ama banlanmış adamlar çok ilginçtir arkadaşlar. Çok nadir görülen bir şeydir. Hele ki bizim kanalımızda yani ben ilk defa <laughs> şahit olmuyorum ama çok nadir olduğumuz bir durumdur. Şahit olduğumuz bir durum. Evet. B bölgesine rushlayan bir hilecimiz. İzlesek zaten hile... Oo. Sanki... O ne lan? Hocam sanki antrenman yapıyor ya. Aimbot haritasında antrenman yapıyor gibi. Bir daha izliyoruz. Ya bu adamın hile olduğunu bana bir kişi, bir Allah'ın kulu söyleyebilir mi ya? Ateş etmeden öldürebiliyor abi. Yeni geldi. A K kırk sekiz bu. yedi bitti. Yeni üretime geçtiler. Bunun hilesi güzelmiş. Evet. Aimbot iyi çalışmış arkadaşlar. Eli şöyle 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 hareket ediyor. Titretiyor. Evet. Süper. Zaten bunu izledim. Yani bayağı da iyi oynamış kendisi. Hile falan değil. Bileğin hakkıyla, elinin hakkıyla, taştaşların hakkıyla oynuyor kendisi. Evet. Adam hissetti. Vuruşlar süper. Rakip çaresiz. Ha, buradan izleyicimize de sesleniyorum ya. Kral. Bak adam ne güzel çalışmış. Aimbot falan yapmış. Training yapmış. Ne yaptınız ya? Orada hangi mi?
Evet. Madalya bile yok. Maksimum üç yüz altmış beş yüz arası. Maçı uzun süre oynamışlar. on üç sıfır bitmemiş. Diğerleri mesaj yetiştirmeye çalışıyor ama arkadaşımızı engelliyor. Acaba izleyicimiz mi bilmiyorum. Oğlum adamı <laughs> engellesen adam belki bir kill azalır. üç tane hileci var. Engellesen de karşı taraf alacak bu sefer killleri. Bilmiyorum. Bu da uzun süre bir kill alamamış. Bakıyorum. Sonraki nottan bakalım. Böyle hızlı hızlı geçiyorum artık arkadaşlar. O nasıl kaçırdın lan? Ya abi yemin ediyorum var ya, hilecinin bile karakterlisine denk getirsin Allah. Gerçekten hani eski hilecilere o ne lan, onu nasıl vurdun lan? Valve inşaat mühendisleri maalesef yine duvarı yapamamış arkadaşlar. Mermi geçirdi. Evet. Ya eskiden bir adap vardı, tamam mı? Böyle belli etmeden oynanırdı. Ama şimdi o da yok abi yani. İnsanlarda yani haysiyet kalmamış. Şuna bakar mısınız? Valorant mı oynuyorsun abi? Ölüm maçı mı oynuyorsun? Nasıl bir oyun ya? W'dan başka ayağını yani elini çekmiyor abi. Direksiyon setiyle oynuyor sanki pezevenk. Özür diliyorum. Hızlı hızlı geçiyorum çünkü diller hep aynı. Ekstra bir silah alınmamış. S S G ile yapıyorlar. Evet, şu oyunun geldiği hale bakar mısınız? Hala güncelleme gelmiyor. Oo. Bakalım hileci versus hileci ne olacak arkadaşlar? Kim alacak? Oo. Bir de onun gözünden izleyebilir miyiz? Bir de onun gözünden izleyebilir miyiz? Burada bir kill alıyor, iki kill alıyor, üç kill alıyor. Süper oynuyor. Ne hilesi be kardeşim. Headshot yemiş burada S S G ama duvardan yediği için herhalde. Ölmedi. O da saçma. Çok iyi oynadılar gerçekten. Adaletli bir savaş oldu ama en azından. İyileci. Evet. Terörist takımı adeta böyle vaziyetin içine ederim dercesine el bomba atıldı havaya, gökyüzüne. Arkadaşlar ne diyeyim yani, böyle bir maç yeter. Çünkü izlesek de midemiz bulanacak. Bunu da göstereyim arkadaşlar. Efsane ya.
Direkt gösterelim. Gördüğünüz üzere maç iptal edilmiş. Ee, otuz iki kill, on sekiz kill. Ranklar bu şekilde. Dust iki. Ee, rank adaletsizliği hakkında ne düşünüyorsunuz? beş kişi girdiler desem. Yani beş kişi de olsa bilmiyorum. Yani rank adaletsizliğe girilmemesi lazım. D var. M G var. Nova dört var. Silver iki var. Yine Silver iki var. Nova üç. Guardian Elite M G var yani. Bilmiyorum abi. Zor. Evet arkadaşlar. Kendi ürünlerimden de bahsedeceğim. Birazdan da videonun nasıl atıldığını göstereceğim. Ee, direkt tarzda. Ne mutlu Türk'üm diyene Göktürkçe alabiliyorsunuz. İster göğüs, sol göğüs önüne, ister göğüse, ister sırta. Her türlü baskıyı yapıyoruz. Her Türk asker doğar. İstediğiniz gibi yazabiliriz. Nasıl isterseniz kendini tasarla ürünlerimiz. Burada Göktürkçe Atatürk yazılı ürünümüz. İster sırta, ister göğüse, ister ön göğüse, sağa sola fark etmez. İster iki baskı fark etmez. Buralardan seçebiliyorsunuz. İki baskı seçim üzerinden WhatsApp için bize bilgilendirme yaparsanız seviniriz. Sadece üç yüz dokuz nokta doksan dokuz T L arkadaşlar. Kargo hariç. Kargo dahil zaten yetmiş beş T L falan yapıyor. Ee, dokuz yüz lira üzerinde kargomuz bedava. Bu da Atatürkçe, Atatürkçe, Atatürk Göktürkçe yine arkadaşlar. Ürünlerimiz bu şekilde. Bir sürü ürünümüz var. Site düzenleniyor. Şu anda düzenleme aşamasında. Ee, ürünlerimiz yüzde yüz pamuk. Kaliteli olup en geç üç gün içinde elinizde olur muhtemelen sipariş verirseniz de. yüzde yirmi iki indirimde şu anda, bu hafta içerisinde muhtemelen sweatshirt teminlerimiz olacaktır. Aynı baskıları sweatshirt üzerinden de yapabiliriz. Sweatlerimiz, sweatshirtlerimiz de üç kalınlıkta olacak muhtemelen. Siparişini bir iki gün içinde muhtemelen vereceğim. Ee, tişört kalitemiz ge-, gerçekten mükemmel üstü diyebilirim. Satın almak için aşağıya koyduğum açıklama linkinden, linkinden bakabilirsiniz. Discord üzerinden de ayrı bir bilgilendirme de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Yorum kısmında var sitemizde. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, hile geldi maçınıza. Ne yapacaksınız? Hiçbir şey yapmayacaksınız. Direkt maçların kısmından da maç paylaşım kodunu kopyalayıp atarsanız da iniyor. Onu da denedik. İndirip de atabilirsiniz. Sizin şahsiyetinize, sizin durumunuza bağlı. Evet arkadaşlar, biraz yorgunum, kusura bakmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten sorumuza katılabilir. Verecekler alırsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.